Arkadaşlar ya buna devam ediyoruz. Ya niye yazmıyorsunuz siz başka bir şey oynayalım ya? İlla Granny mi oynamak zorundayız ya? <laughs> Bu seferkini hilesiz oynayacağım. Vallahi bak. Hilesiz oynamazsam adam değilim. Hadi bakalım. Hilesiz oynarsam adamım. Yanlış söyledim az önce. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Başlayalım. Burada bir şeyler var mı? Ne yazıyor bilmiyorum. Ya hey ya niye hiçbir şey koymuyorsun? Aha. Gel gel. Gel gel bebişim gelme tamam gel gelme gelme. Gelme. Tamam abi abla gelme tamam. Lan geç. Aa! Deli. Ya kapan bırakırsa seni çok fena döverim. Kapan bırakma. Ele bak. Senin bakıma ihtiyacım var kanka. Ya bekleme. Bir şey gördüm. Bir şey deneyeceğim. Gideceksen git artık mal. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Aa! Gitsene. Allah Allah. Ben gidiyorum Allah Allah. Mal. Böyle giderler. Hadi bakalım. Bakalım ne varmış. Hiçbir şey. O kesin yine buraya gelecek. Ne var burada? Lan. <gasps> Tamam çok güzel şeyi bulduk bu arada. Burada mı bu? İnşallah gelmez. Kafasını patlatırım yoksa. Yes, kontrol şeyini de bulduk. Bekle. Ya ben düşürmedim. Aç şunu da. Hemen dışarıya çıkmam lazım. Sonra buraya geleceğim. Yine. Nerede bu? Ses çıkardım, gelmesi lazım. Bana ne be? Aa!
Çıkmayacaktık var ya arkadaşlar. Üf, altıma yaptım yemin ederim ya. Ya inşallah kaybolmamıştır o. İnşallah orada duruyordur. Ne lan? Yanında bir şey çıktı, boş ver. Ya <laughs> İnşallah o kaybolmamıştır. En iyi şey o çünkü. Yine kapatmış. Al açtım, bir şey mi yapacağım? Babasız yavrum oradan çıktı. Bekle. Garajın oradan çıktı arkadaşlar. Geliyor. Değil. Git sen bebişim git. İnşallah gitmiştir. Yes. Ya. Ya kafanı var ya. Geliyor işte. Niye darrrr diye ses çıkartıyorsun? Bak burada da e diye ses çıkarttı. Şunu şuraya atalım. Lan oradan nasıl geldin? Orası kilitli değil miydi? Gel bana ne? <laughs> Gelme üstüme gelme. Zalim dünya gelme. Aa! Yapma yapma. Biz çok mutluyduk ya da değildik. O kadar hızlı gelme. Aa! Bana ne? Anladık. Ya bugün de bitiremeyeceğiz galiba. Of. Allah Allah. Bir kontrol anahtarını bulduk. Ya en iyi şey oydu ya, dur. Hadi başla artık sen de. Day 3 tamam. Yapmamız lazım yoksa yani kafamızı uçuracak demektir. Şimdi gidelim. Kontrol. Kontrol. Önce bir kontrol. Tamam bas. Kafanı bombalayayım zil.
Şu parkelerini yaptır lütfen. Orada ip vardı, o yüzden öyle yapmayacağım. Tak bunu. Çevir. Yağla şunu. Biraz daha hızlı gelsin. Lütfen. Şunları bir yağla. Arabanın şeyini de bulduk. Tamam, güzel. Burayı açalım. Aç burayı da, tamam, güzel. Bura ne? Tamam, burada güzel. Güzel, şimdi iyi gidiyoruz. Bu nasıl? Ne yapıyor lan o deli? Nerede bu? Bak akü tam şurada. Onu öğrendik. Bekle, görecek beni. Bas. Kapa kapa. Şunu da yap hadi. Hı. <laughs> Kırdım lan. Bir saniye mi? Ya ben İngilizce bilmiyorum. Okey. Şuralara bakalım, bir şeyler var mı? Granny fotoğrafının parçası. Ne? Hiç. Tamam. Ya sen evinde hiç mi bir şey yok? Tamam, karpuzu bulduk.
Karpuz güzel oldu şimdi. Çık buradan. Karpuz yürü. Şuraya koy şunu. Kes. Ne çıktı içinden? Master Key bu. Bu nereye açıyordu? Unuttum ben. Shotgun'un şeyini bulduk. Tamam, o da güzel. Master Key nereye açıyordu onu? Şeyi açabilir. Buradan hala çıkmadım lan. Bu benim ayak sesim değil bu arada. Şu an yürümüyorum, görüyorsunuz. Ne yapıyor lan bu? Al, ses çıkardım. Gelsin bakalım. Nerede lan bu? Ananı. Ne oldu lan? Ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım şu an. Bura nereye açıyor? Şanlı. Neyse. Bu ne lan? Hı, saklanmayın. Kontrol anahtarını alalım, bekle. Master orada kalsın. Nerede bu? Geldi ninem. Bekleme işte burada, yürü git. Tövbe estağfurullah.
Do you want to play hide and seek?
Ne yaptın lan sen o demiri? Benim hemen buradan çıkacağım. Nereye gitti hiçbir fikrim yok. Tamam, çok güzel. Gel lan, neredesin? Bokumu ye.
Kör oldu lan. Gaz bitti. Ananı.
Do you want to play hide and seek?
Gözleri geri gelmiş. Neyse arkadaşlar ya, burada bırakalım. Sizi seviyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın ha. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.